Merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar tabela oldum. Şöyle arkadaşlar merhaba işareti de koyayım. Arkadaşlar bugün videomuzda şöyle arkadaşlar koca eve gideceğiz. Kar Vadisi'ne gideceğiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi çöle gideceğiz. Arkadaşlar ama ben burada çok kişi kurtardım. Bana arkadaşlar bundan madalya gelmedi. Şurada arkadaşlar Kar Vadisi'nde madalya geldi. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim bakalım. Şimdi arkadaşlar buradaki paraları alalım. Canım var. Araba buraya gel. Allah. Arkadaşlar ben yine... Oo arkadaşlar. Ben kutu oldum. Kutu olarak arkadaşlar buraya geleceğim. Aha. Şimdi arkadaşlar nereye gitsek acaba? Allah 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 Allah. Uy. Arkadaşlar aklıma inanılmaz bir fikir geldi. Hayır arabam. Gelme. Gelme. Arkadaşlar bir suya. Oo. Hayır hayır. Ah, ah. Arkadaşlar bunlar vallahi deli. Deli. Bak. Oh be. Seni kurtaracağım. Arkadaşlar zaten kurtarmıştım. Ne vuruyorsun bana ya? Allah Allah. Ağaçlardan ağaç. Timsah kardeş bak. Sizin burada arkadaşlarınız var. Neden oynamıyorsunuz ya? Arkadaşlar. Neyse. Tamam seni kurtardım. Zaten seni kurtarıktım. Bana kalp lazım. Kalp. Yok kalp. Aha. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim düşündüğüm bir şey var. Onlar neredeydi? Tamam.
Allah Allah, hayır hayır. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin. Sakin, sakin. Sakin, sakin. Tamam, şimdi başlayabilirsin. Hadi ateşle, ateşlen, ateşlen, ne yaptın? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu labirenti çözdüm. Yani arkadaşlar nasıl yaptım dersem, yani derseniz şöyle arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şey var. Şöyle arkadaşlar hemen göstereyim. At gitsin. Arkadaşlar burada bir tane çatlak vardı ya. Arkadaşlar işte burada bir geçit var. Burada arkadaşlar bir tane harita var. Arkadaşlar ben bunu nasıl yaptım derseniz arkadaşlar buradaki arkadaşlar ben bunun adını Cik Cik koymuştum. Cik Cik'in dediği gibi değil. Ben bunu arkadaşlar tabletimden böyle arkadaşlar fotoğrafını çektim. Sonra arkadaşlar böyle arkadaşlar kopya çektim. Böyle kopya çektim. Şimdi Allah, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Aha. Arabam neredesin? Arabam orada ama bana uymaz araba. Allah, olmadı olmadı olmadı. Aa! Uy. O gelme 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 gelme. Gelin gel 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 gel. Oha. Ne biçim vuruyorlar ya. Şunu al. Gelin gelin gelin. Hem gelin. Şimdi hemen arkadaşlar şalteri bastım mıydı? Tamam arkadaşlar, benim bir planım var. Herkes gelsin. Toplanın. Toplanın arkadaşlar, toplanın, toplanın, toplanın. Toplanın, yanında herkes toplansın. Şöyle arkadaşlar herkes gelsin. Ha. Geçebiliyorsunuz mu? Gelin gelin gelin, beni takip edin. Gelin. Neredesiniz? Tamam, gel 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 gel. Çok ses çıkartıyorsunuz ama ya. Suyunu çıkartıyorsunuz. Bakalım. Arkadaşınız gitti. Alayım. Bay bay.
Sen kahramansın. Ama seni kurtaran benim kahraman. Hayır, hayır, hayır. O kafamı çarptım. Kafamı çarptım. Hayır. Arkadaşlar orada bir tane kutu var ama arkadaşlar ona nasıl yetişeceğim? Hadi. Hadi. Arkadaşlar ondan da şu çıkıyormuş. Neredeydi? Nerede? Aha arkadaşlar şurada en aşağıdaki timsah çıkıyormuş. Şimdi arkadaşlar Kar Vadisi'ne arkadaşlar 5. bölümüne gideceğim. Şimdi arkadaşlar hemen buradan gidelim. Arkadaşlar şöyle araştırdık. Şöyle. Tamam arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ben birazcık yüzeceğim. Arkadan da. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle. Hemen arkadaşlar yüzüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bir de arkadaşlar size de bunu vereyim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumda yapın, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tabii ki de görüşürüz.